Herkese yeni videodan selamlar. Bugünkü videomuzda pes 2021 Mobile'da birisini nasıl arkadaş ekleriz ve arkadaşımızla nasıl maç yapabiliriz bunu göstereceğim. Öncelikle ekleyebilmek için bu ekrandayken hemen sol altta sahip kimliği yazan 659 092 614 3 6 yani 9 numaralı 9 karakterli artık neyse 9 haneli rakamlı ilk kopyalayacaksınız veya işte yazacaksınız arkadaşı eklemek istediğiniz kişiye. Bu sizin ID'niz diyebilirim, sahip kimliğiniz yani. Benimki 659 092 614. Beni de bu şekilde ekleyebilirsiniz. Şimdi size eklemeyi göstereceğim. Oyunumuza girelim. Yani arkadaşınız şu anda size onu söylemiş olması lazım sizin ekleyebilmeniz için. Veya siz ona söyleyin, o sizi eklesin. Şimdi gösteriyorum ben sizlere. Oyunumuza giriş yapalım öncelikle. Bekletme sebebi oyunun henüz açılalı bir iki gün olması. Hala şu an sunucu trafik yoğunluğu var. Bu arada siz de videoyu beğendiyseniz beğen butonuna ve kanala hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarak bana destek vermeyi unutmayın. Yorumlarda da istek öneri videolarınızı yazabilirsiniz. Aşağıda Instagram adresim var. Oradan da bana sorularınızı sorabilirsiniz. Her türlü yardım etmeye çalışırım. Şimdi oyun ekranımız geldiğine göre oradaki rakamları arkadaşınız size söyledi diyelim. Hemen geliyorsunuz, sonrasında bunları kapatalım. Ekstraya geliyorsunuz. Kullanıcı bilgilerine geliyorsunuz. Soldaki bakın arkadaş listesi, arkadaşlık isteği, kullanıcı profili bilmem ne, burada bir sürü şey var. Sahip aramasına basıyorsunuz ve buraya o söylediğim rakamları giriyorsunuz. Boşluk falan bırakmadan giriyorsunuz. Örnek şöyle 12, 11, 55 şöyle işte yazıyorsunuz. Tamam dediğinizde şöyle ara diyorsunuz. Mesela bu kimliğe ait birisi yoktur zaten. Ara dediğinizde burada o kişi çıkıyor. Ve o kişinin ekranında da siz şu şekilde arkadaşlık isteği olarak gözüküyorsunuz. Bu şekilde eklediniz. Peki arkadaşlık maçını nasıl yapacaksınız? Burası gerçekten çok basit. Çok özür diliyorum, şu an elimdeydi, alt aldık. Burası çok basit zaten. Hemen şimdi arkadaş maçına gelelim. Burada zaten en solda maç kısmından arkadaş maçı butonu var. Buna bastığımızda arkadaş listesi maçı. Arkadaşlık listenizi kabul ettiyse burada arkadaşlarınız gözükecektir. Peki üstüne basıyorsunuz ama hala bir şey yok. Burada Hüseyin Yeti ile birazdan maç yapacağım ben sizlerle birlikte. Onun da kanalını açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Ve önerilen kanal olarak da benim gösterdiğim kanallardan birisi. Onunla şimdi nasıl maç yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle arkadaşınızla iletişim kurmanız gerekmekte. İletişim için de ben hemen şöyle WhatsApp'a geliyorum. Sizlere de buraları gösteriyorum atlatmadan ki siz de bu şekilde yapabilin diye. Hiçbir şekilde soru işareti kalmasın aklınızda. Ona şimdi eşleş diyeceğim. Evet. Eşleş dedik. O şimdi eşleş dediğime göre neye basmış olmalı? Size gösteriyorum hemen. Şöyle benim üzerime veya işte Hüseyin YT'ye ben şu an bastım, rakibim o olacağı için. Başkasına basarsanız o şekilde hata alırsınız. Şimdi o da aynı şekilde benim üzerime bastı orada. Yani enfeksiyon yazan kısma. Ve şu an rakip bekleniyor. O da eşleşe bastıysa birazdan buluşacağız. Yani eşleşeceğiz ve güzel bir maç atacağız. Maça geçmeden önce de sizlere gece maçı ve maç süresi nasıl yapılır onları da göstereceğim.
Rakip bekleniyor. Eşleş dedik biz arkadaşımıza. Onun basmasını bekliyoruz. Aynı anda basmamız lazım. Aynı anda derken evet basmış şu anda. Bağlantı durumu kontrol ediliyor. Buralarda bir sıkıntı olmaz. Güncelleniyor ve birazdan eşleşeceğiz. Evet, rakip Hüseyin YT bulundu. Arkadaşı o şekilde ekledik ve bu şekilde eşleştik. Şimdi hemen gece maçı yapalım. Şurada soldakine basıyoruz. Gündüz maçı gördüğünüz gibi. Bunun üzerine bastık. Geceye çevirdik. Maç süresini şöyle 8 dakika yapalım. Ben size maçın önemli kısımlarını gösteririm. Hepsini koymam yani, merak etmeyin. Uzatmaları da açalım. Penaltıları da açalım. Bunları da isteğe göre yapabilirsiniz. İlk eşleşe kim bastıysa bu ayarlar onun yapması gerekmekte. İlk biz bastığımız için biz yaptık. Şöyle de rakip kadroyu da görebilirsiniz. 3 saniye kaldı bu arada. Evet, rakipte güzel bir kadro var. Hemen şimdi maçımıza geçelim. Maçın dediğim gibi önemli kısımlarını koyacağım. Şimdi maçtan önemli kısımlar zamanı. Orada ama faul mü? Nasıl faul hocam? Hocam bu nasıl faul? Yani Van Dijk vücudunu koydu sadece. Ama adamın vücudu da yani bir hayli büyük olduğu için faul oldu dolayısıyla. Şimdi Messi. Bakalım uzaklardan bir ölü yaprak gelebilir mi? Şutunu attı. Az farkla dışarıya. Şöyle tekrar izleyelim. Bakın az kalsın giriyormuştu. Alamadık orada bir türlü. Şimdi Ronaldo savunma arkasında ve top ağlarımıza gidiyor maalesef. Hüseyin 1-0 öne geçiyor. Henüz maça alışamadım, başlayamadım bir türlü. Gördüğünüz gibi savunma arkasına iyi bir top attı. Van Dijk geç kaldı ve Cristiano Ronaldo bitirdi. Şimdi tekrardan santra vuruşuyla başlıyoruz. Mbappe, Messi, Ronaldinho bıraktı orada Kante'ye. Ronaldo, Mbappe, Mbappe vur. Olmadı. Maldini. Şimdi orada yine güzel geliyorlar. Felix. Aman dikkat diyelim. Tekrar Felix'i görebilir. Hadi Koulibaly direkten döndü. Felix. Messi'den bir çalım gelir mi? Gelmedi. Keşke 97'lik Messi'mi koysaydım. Yeni sezon diye bunu koydum ama. Bu arada ikinci golü de yedik. Evet. Hüseyin iyi oynuyor gerçekten. Benim alışamadığım maçta henüz. Gördüğünüz gibi güzel bir gol attı. Bu arada siz de abone olarak bana destek vermeyi unutmayın kesinlikle. Tekrardan santrale başladık. Orta alanda bir alırsak hızlı çıkabiliriz. Messi Mbappe'yi gördü. Mbappe gole gidiyor. Kylian Mbappe, kaleci Courtois. İnanılır gibi değil. Ronaldinho yine Courtois. Yani çok etkili şutlar çektik. İlk yarıda beraberliği bulursak, hatta beraberliği değil 2-1'i bulursak gerçekten çevirebileceğimiz bir maç. De Bruyne şimdi güzel bir orta gelir mi? Van Dijk yükseldi. Olmadı. Maldini şimdi. Mbappe vurdurtmadılar orada. Cristiano Ronaldo. Ronaldo nefis geçti. Şutunu attı. Korner.
Bu dakikalarda gerçekten iyi oynamaya başladık. Kanatlardan etkili geliyoruz. De Bruyne'dan güzel bir orta daha gelir mi? Ronaldinho yükseldi. Şut. Geç kaldık orada. Şimdi Ronaldo, dönen toplar da bizde kalmıyor. Çok ilginç gerçekten. Felix şimdi çok etkili geliyorlar. Pavard'a geçtik. Haydi Pavard. Felix kim? Pavard yersin onu. Koulibaly. Ronaldo pasını atacak ama hocam. Ronaldo. Mbappe ve bunu da kurtarıyor kaleci Courtois. İnanılmaz. Mbappe ile biraz zayıf vurdum ama gerçekten burada Ronaldo çok çabaladı gol için. Mbappe tek dokunuş. Courtois inanılmaz kurtardı. Kornerlerden etkili olmaya devam ediyoruz şimdi. Messi'den güzel orta. Haydi Van Dijk artık haydi. İlk yarıyı 2-0 geride bitirdim maalesef. Şimdi hemen oyuncu değişiklikleri yapalım. Yani Batistuta'yı almam lazım Ronaldinho'nun yerine. Şöyle bir değişiklik yaparsak iyi bir etkili olabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım, umarım 2-2'yi buluruz hemen. 2-1'i bulmam lazım öncesinde tabii ki. Yani etkili ataklar yaptık ama bir türlü sonuca ulaşamadık. Bu sefer sonuç odaklı oynayacağız. Haydi bakalım diyoruz. Şimdi Ronaldo'ya müthiş pas. Cristiano Ronaldo. Ronaldo içeride Batistuta var. Batistuta. Hadi Batistuta. Batistuta ve gol. Sonunda attık. Ronaldo devrilmedi. Yani artık 2-1'i bulmanın zamanı gelmişti. Batistuta dediğim gibi süper bir yedek. Süper bir yedek forvet yani. Her maç sonradan alıyorum ve her maçta gerçekten çok etkili oluyor. Burada Van Dijk gördüğünüz gibi Ronaldo'yu deviremedi bir türlü. Ve Maldini izledi. Courtois izledi. Bu sefer Batistuta konuştu. Kroos'a gelmiyor abi. Böyle bir şey yok ya. Ve Lewandowski maçı bitiren golü atıyor. 3-1 oldu skor. Hiç sıkıntı yok. Bu bir dostluk maçı. Sizlere arkadaşlık maçı nasıl yapılır bunu gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve like tuşuna basmışsınızdır. Daha fazla pes 2021 mobile videosu için de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi Batistuta'yla başlattım yine. Video artık son bulur büyük ihtimalle, daha fazla pozisyon olacağını düşünmüyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.